altmış sekiz yaşındaki Davut Memiş, henüz yedi yaşında çırak olarak başladığı terzilik mesleğini altmış bir yıldır aynı özveriyle sürdürüyor.
Ben ismim Davut Memiş. Ben mesleğime Urfa'da başladım. altı yedi yaşlarında falandım başladığımda. İşte yedi sekiz sene çıraklık yaptık. Sonra kalfelik yaptık. İşte ustalarımız çok. Biri mesela Hasan Ağa'ydı. Ben abimle çalıştım, Halit Memiş'le küçükken. Ondan sonra işte Antep'e geldik. Antep'te askere gittik, geldik, iş yerini açtık. seksen iki yılında iş yerini açtım ben. Mesleğimi çok seviyorum ben. Güzel bir meslek. Tabii kıymetini bilen için yani. İşte altmış bir senedir terzilik yapıyorum ben. He. Önce erkek terziliğini yaptım, sonra bıraktım, bayan terziliğine başladım. Aşağı yukarı otuz beş kırk senedir bayan terziliği yapıyorum. Manto dikiyorum, işte döpiyes, etek, pantolon falan. E, o zaman böyle değildi yani. Daha disiplinliydik, daha saygılıydık ustalarımıza karşı. E, çok değişiklik var yani. Şimdiki, şimdi zaten çırak bile yok. Çırak bile gelmiyor yani. Yani bir baba çocuğunu alıp da gelip terziye koymuyor yani. İşte nedeni acı şey maddi sorunlar yüzünde genelde yani. Bir de çocuklarına şimdiki babalarına neler kıymıyor yani. Çocuk işte yazık gidip böyle terzilik zor bir meslek esas. He. Onun için çırak mırak gelmiyor yani artık bize. Bana göre çok güzel bir meslek. Çok saygı duyduğum bir meslek. Yani kendini bilen insan bu meslekte para da kazanabilir. Tabii ki ilerlediği zaman, yani işine kendini verdiği zaman Özveriyle çalışırsa, çalışkan bir adamsa para da kazanır yani. İşte tabii yani ben diyorum bak gücüm yettiği kadar, kimi arkadaşımız diyor ki ya daha terzilik yapıyorsun diyor, sen osanmadın mı falan filan. Mesela ben diyorum ki ben gücüm yettiği kadar, yani sağlığım el verdiği kadar terzilik yapacağım. Yani yüz yaşına kadar yaşasam terziliği yaparım ben. Gene terzilik yaparım. Yani şey değil. Yani terzilik yapmasam bile başka bir sanat yaparım. Ben sanatı çok seviyorum yani. Mesleğimi ben çok seviyorum. Yoksa yapamazsın ki zaten. Beş tane çocuk büyüttüm, ev verdim, barklandı. Hepsi evli barklı yaşıyorlar yani.